yirmi yedi Mayıs darbesi, milli irade ile arasında perde çekenlerin demokrasiye, vicdanlara, hukuka ve insanlığa yönelik ihaneti olarak hafızalarımızdan hiç çıkmamıştır.
yirmi yedi Mayıs darbesinin yıl dönümü nedeniyle AK Parti Edirne İl Başkanlığı tarafından basın açıklaması yapıldı. AK Parti Edirne İl Başkan Yardımcısı ve İnsan Haklarından Sorumlu Birim Başkanı Turan Girgin, yaptığı açıklamada Türkiye'nin birçok darbelere maruz kaldığını belirterek yirmi yedi Mayıs darbesinin demokrasiye, vicdanlara, hukuka ve insanlığa yönelik ihanet olarak hafızalara kazındığını kaydetti.
Türkiye birçok kez darbelere maruz kalmıştır. Bu darbeler milletimizin bünyesindeki demokrasi, ekonomi, insan hakları ve sivil sosyal hayat unsurlarına zarar vermiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hukukun askıya alındığı toplumsal ve siyasal düzene ilk darbe yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmışta Başbakan Adnan Menderes ile yol arkadaşlarının tutuklanması ve idam edilmesiyle başlamıştır. yirmi yedi Mayıs darbesi, milli irade ile arasında perde çekenlerin demokrasiye, vicdanlara, hukuka ve insanlığa yönelik ihaneti olarak hafızalarımızdan hiç çıkmamıştır.
Girgin, on beş Temmuz'da da benzer bir senaryonun devreye sokulmak istendiğini belirterek, Türkiye on beş Temmuz'da demokrasi düşmanlarına en büyük dersi vermiştir dedi.
Üzerinden yıllar geçse de vesayet odaklar varlığını devam ettirerek en son on beş Temmuz'da da benzer bir senaryoyu devreye sokmaya çalışmışlardır. Ancak milletimiz darbeler ve darbeciler karşısında liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın kararlı duruşuyla bu kez millet iradesinin üzerinde tahakküm kurmak isteyenlerin oyunlarını bozmuştur. Millete ve hizmete sevdalı kadrolar, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye on beş Temmuz'da demokrasi düşmanlarına en büyük dersi vermiştir. Adnan Menderes ve yol arkadaşlarının aziz hatıralarının yaşatılması amacıyla milletin evlatlarını yargılanarak idam edildiği Yassıada ismi değiştirilerek Demokrasi ve Özgürlük Adası haline gelmiştir. Vesayetçi odaklar ise tozlu raflarda yerini almıştır ve almaya devam edeceklerdir. Demokrasimize ve irademize düşman olan şer odakları hiçbir zaman unutmayacağız ve unutturmayacağız.